Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberim. Bu videoda arkadaşlar sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games, Hunger Games. Ogdude is my passport ne la? Daha bir dakika var ama ben nerede başlattım? Nereye gideceğiz diye soracaksanız tabii ki ortaya gideceğiz. Ortadan buna mı? Ortadan direkt şuraya yardırırız. Arkamıza doğru yardırırız. Bir taş kılıç falan. Abi niye burası siyah ya? Kır şunu. Oha, simsiyah. Dur şimdi açılacak etraf. Aynen. Abi açıldı tamam. Of, arkadan bir ses geliyorsa arkadaşlar çok kusuruma bakmayın. Evde yalnız değilim. Bu arada arkadaşlar şurada chest. Abi ya ben nereye girdim ki ya? Git işte şuradan. Bu arada arkadaşlar çok az bugün elektrikler kesilmişti. O yüzden de gelmiyordu. Bir de arkadaşlar benim dişime tel taktırdık diye dişim de ağrıyor. Öyle böyle değil. Siz ne olursanız olun tel taktırmayın ya. Burada ne var lan? Hatta tuzağa da düşüyoruz böyle. Tamam, çıktık. Ya nereye gideceğim? Şurada chest'i görmemişiz. Oo iyi. Şuradan şunları bir giyelim. Şurada insanlar var. Biz hiç kavgaya falan bulaşmadan ortaya bir gidelim de. Siz görmüyorsunuz. Hoppala, bunları... Nereye geldim lan? Oha, bir yere geldim. Oraları kırabiliyor muyuz lan? Vay. Abi biz şimdi Team Deathmatch'e kadar burada mı kalacağız? Spawn yapamıyoruz mu? Aa, çok garipti la.
Kaç kişi var? Burası neymiş la? Ha, burayı da biliyorum. Şuraya gidelim ya. Bunun en tepesine çıkmak istiyorum var ya. Dur şimdi oldu bir yer. Aydınlanmıyor da ha. Kaç dakika var be? Üf, bir dakika varmış ya. Üf. Şunu kıralım. Bu arada arkadaşlar bir de Survival Games gelecek. Yani Survival Games ne? Yani Survivor gelecek. Bir de şey yapacağız. Buna Returnal anlamadım. Böyle boş ver. Kime? Dilkil 03. Dilkil. Ha. Dilimizi vuruyor mu ne öyle bir şey. Bir espriyle daha. Ve şimdi başlıyor arkadaşlar. 3, 2, 10 başla ben. Başla ben ne lan? Abi şunları al. Hadi ben kaçar. Şuraya doğru kaçacağız. Stick al eline stick. Lan oha. Itemlar gitti. Arkamızdan adam falan geliyor mu? Bir tane adam geliyor da ben demir zırhlı. Bir de arkadaşlar bu serverda böyle bir adam vurduğunda niye ileri ilerlemiyorsun? Şurada bir chest var da boşver. Abi dağı çok berbat yapmışlar ya. Dur olmadı. Abi buraya bug'la çıkacağım. Ah çıktık hele şükür ya. Bundan sonrasını nasıl çıkayım? Oo, şuraya atlamak zorundayım. Oo, iyi yer yok lan, ben en berbat yere çıktım. Ben dağın en tepesine nasıl çıkabilirim? Hop, yanlış yaptık, bir dakika.
Abi dağın en tepesi ya.
Bu ben senin yanında olduğum için bu arada
Sadece en tepe. Aha. Bir chest burada var. O iyi, kendimi savunabilirim artık. Dur, şeyleri unuttuk. Bunu giy, şunu giy, şunu giy. Bakalım. Tamam, iyi. Tahta. Galiba bu dağın en tepesine çıkılmıyor. O zaman biz de şuraya şuradan ineriz. Şu şeye. Şuraya girelim bakalım. Burada da chest vardır diye düşünüyorum. Abi hep böyle bir evimin olmasını istemişimdir var ya. Buraya ne olmuş la? Oo iyi. Oo diamond. Şunu al.
Bunları gireceğim yani.
Şunu da al da. Hoppala. İki ayrı benim bir crafting table bulmam lazım. Crafting table burada var mıdır? Yok, burası evin üstüne çıkalım bakalım. Evin üstünde bir diamond daha varsa iyidir. Abi crafting table burada yatıyorlar falan. Crafting table yok ya.
Anne bu dibimde ya. Daha ne? Yukarıda değil yani, dibimde değil.
Bu arada arkadaşlar sesten dolayı çok özür diliyorum. Gerçekten hiç ben de istemezdim böyle seslerin çıkmasını ama. Abi crafting table yok mu la? Ya bir yerde crafting table bulursam iyi olur çünkü
Anne bir şey söyleyeceğim ama kızma.
kılıç yapacağım.
Bizim içeride durumları
Şuradan gemiye de gidelim. Gemiye de bakalım. Burada kapı yok mu? Chest var mı?
Bir de bunun diğeri var.
Burada oturuyorsun. Bu ne var? Dur şurayı bir kıralım ya.
Ya bunda bir şey
Şey ne oldu? İki tane iron. Hoppa, diamond'ı alalım abi. Diamond önemli. Diamond
Bulacağım zaten
önemli oğlum. Şimdi biraz sonra ortaya gideriz zaten.
Ben tamamen şimdi değil çağırdım.
Hoppa. Abi chestler mi yenilendi?
Nereye? Burada üstüne yeni çağırdım ya. Ee? Bir tane birini
Hoppala. Abi bizim oha şu vardı. Abi. Ya gitmesin artık ya. Gitmesin gitmesin. Eşyalar gitmesin. Bu server'ın lagına ya. Lagına lagına. Düzeltemediler be he.
Cumartesi günü ha.
Barış.
Anne videodayım.
Gidiyoruz, geliyor mu?
Nereye?
Biz gidiyoruz, Serpil teyzeyle Burcu'nun vakitlerini vermeye.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Burcu, sen telefonda söylemen niyetin var mı?
Lag var mı diye tekrar kontrol edeyim.
Aa, onu diyecektim.
Şununla.
Dur bir dakika. Hiç söylemedin mi? Hayır anne. Çocuklar
Yok galiba ya.
Söyledin mi?
Tamam, al şu iron'ı. Şimdi ortaya gidelim arkadaşlar. Ve maceraya kaptıralım kendimizi. Iron kılıç yaptık. Dur bir dakika ya. Şey. Ya yetti artık ya, yetti yetti. Lagına ya lagına yetti ya.
Neden? Nereye geldin ya?
Hoppa, 3 dakika içinde ben bir crafting table bulmam lazım ya.
Anne nereye geldin?
Abi.
Anne nereye geldin? Gideceğim mi?
Tamam, bir daha kontrol et.
Ben
Tamam. Oldu. Kapıyı kapadım. Şimdi inşallah ses gelmiyordur ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. 2 dakika içinde bir crafting table. Hemen ortaya gidelim. Hemen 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 hemen. Büyük olasılıkla adamlar da ortadadır. Ama bizim acil gitmemiz gerekiyor. Çünkü ortada bir şey yapacağız. Bir de diamond yok oldu. O sorun. Diamond nasıl yok olur? Acı, aha. Ben ortaya tıpış tıpış gideceğim.
Ya anne çok seviyor diyorum ya.
Ulan adam var zannettim de. O burada ortada yok şu an. Abi map yüklenirse. Ha. Aynen yok. Hadi bir iki diamond çıksa da bir neşelensek var. Şurada bir chest koymuşlar da. Yok ya, chest değilmiş. Şimdi uğraşamam. Şurayı siz büyük olasılıkla şey görüyorsunuz. Hemen açalım. Aynen. Şuradan şunu al. İlk önce bir tabii ki iron kılıcımızı yapalım. Şunu giy. Hiçbir şey yok. Ok al. Stick. Stick niye alıyorsam artık. Gelişemesinler ki. Hop şey yemeği unuttuk. Yemek benim için önemli. Tamam, fazla bir şey yokmuş. Kaç dakika kaldı? 10. O zaman hemen bir düzenleme yapalım. Başka neyimiz var? Pastayı da koyalım. Şuralara bakmadık gibi hatırlıyorum. Evet. Başka bir şey yapabiliyoruz mu ya? 4, 3, 2, 10. Hop dalın siz bakalım siz de. Oha, bu kadar çok kişi çıkarsa tabii. O burada şu adamı öldüreceğiz.
Şu adam ya abi. Server'ın lagından hiç hoşlanmıyorum ya. Abi bir durur musun? Hop öldü. Git lan lan git. Abi gider misin? Oo, hack açmış, hack açmış, hack açmış, hack açmış. Hack açmış ya. Abi hackinize de size de ya abi. Hackinize de size de yani. Artık bıktım ya, bıktım. Server'a gireceğim 15 kişilik bir grupla. Göreceğiniz hack'i falan. Bıktım artık ikinizden ya. Ay Allah'ım. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şu hack açan adam çok hızlı gelmişti. Onun yüzünden yenilmiştim. Tam yemek yiyordum. Görmüş olduğunuz gibi. Olsun, bu şeyde iyi kişileri aldık. Yani gene yavaş yavaş ilerliyoruz. Ben de sizin sayenizde PvP'mi güçlendiriyorum. Benim hayalim yüksek de yani böyle hızlı yapı kapışmalarında mesela ben birinci olurum. Mesela diyorum. Lifeboat tamam. O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. The Walls. Hayır hayır hayır, gitme gitme. Videoyu sonlandıralım ama sonlandırmadan önce bir parkurumu size göstereyim. Olmadı dur. Abi olmadı. Bakın şimdi arkadaşlar size bu parkurumu göstereyim. Hop hop hop. Oo, buradan burası zor. Abi hayır ya. Çok iyi ilerlemiştim. Bu ne? Harbiden bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bir daha parkura girelim. Burası nerede? Bu kumdan kale, onu biliyoruz. Kumdan kale. Oo bak adam Nissan'ın şeyi güzelmiş la. Dinozorlu. Ben de skinimi değiştireceğim zaten arkadaşlar. Ya yetti ama ha. Benim parkurum iyi. Ne oldu benim parkuruma ya? Benim parkurum iyiydi. Hı. Bak şu arkadan dinozora benziyor da ondan galiba. Kadın o skin olduğu için. Oha artık ya. Yuh, bu parkurda kaç dakika oldu video başlayalı? Oha, 15 dakika olmuş. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.